Oğlum sen niye <laughs> silahına...
Don't kill me. I have ten wives and ten kids.
Drop your chopper.
Wait.
Give your hoodies dude. That's enough.
Okay.
Sıkıyım bir kafadan.
I dropped it.
Bu yumruk atacak gibi duruyor oğlum.
It's just a deer.
Yaklaşma şuna, yaklaşma.
Sıkma sıkma dur.
Baltayı bıraksaydı yere oğlum, çekip saldırabilir bak. Baltayı bırakmasını söyle.
I will give you my hoodies, just wait up. Hold your hands down.
Yep.
Hold your hands down.
What?
Yeah, just like that.
Oğlum bak bu adam vuracak ya. Bak yüzde yüz. Lan.
Yeah, the hoodie is there now. Please don't kill
Take it dude, take it.
me. Okay.
You are free to go now.
Okay. Thank you guys.
Move along. Move along. Or I will shoot you.
Move along. Move.
Um. Yeah, sorry.
Gel hadi. Üstümü aldım. <laughs> Yemek kim var? Kim sıkıyor lan?
Lan. Yukarıdan.
Buraya sıkıyor.
Nerede?
Aşağı indim ben, kaçıyorum gel. Aşağı in direkt, kaçıyoruz ya. Yerimizi şey yapmamız lazım. Çabuk koş.
Nereye oğlum? Eyvah sıkıyor bana. Tamam.
Adam üstümden sıkıyor, üstümden. Kayalıkların oradan sağda. Arkasından dolaşmayı deneyeceğim.
Koru beni oğlum, koru çabuk, vuracak beni.
Oğlum uzaklaşıyorum.
Kanı, kanamam var.
Yaklaşmam lazım tersten.
Lan bir saatte çıkıyor ya.
Bandaj yapıyorum.
Abi neredesin? Hala aynı yerde misin?
Yok oğlum, arka tarafa doğru kaçtım. Ya abi saçma sapan ya. Buga girdi ya. Bandaj yapmıyor. Şuraya bak.
Arka taraf dediğin neresi şimdi? Sen neredesin? Yerini söyle bana.
Tren yolunun hemen solundayım oğlum. Ağaçlara saklandım.
Bak adam arkamızdaki kayalıkların oradan sıktı. Geçerken altından geçtim, şeyini duydum.
Ya abi ban...
Sıkıyor bak. Yaklaşıyorum adama, dur.
Eyvah bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Nerede bu adam ya?
Ya kayalıkların orada, sen zor görürsün onu.
Aha gördüm gördüm.
Kayalıkların orada değil mi?
Öldürdü ya, öldürdü ya. Kayalıkların orada. Bizim hemen arkadaki kayalıkların orada. Çabuk git.
Loot'un, bak dinle adamı dinle, loot'unu almaya gelecek o.
Vur şu adamı çabuk.
Loot'unu alıyor mu? Yerini söyle cesedinin.
Dur bir dakika. Şu an bir şey duyamıyorum. Oğlum bak arkadaki ağaçlar var ya hani bizim pustuğumuz. Hemen onun arkasındaki kayalıkta.
Tamam. Tamam orayı görüyorum da.
Bak geliyor. Geldi şu an. Cesede geldi.
Neredesin şu an? Cesedin nerede?
Ayak. Hemen tren yolunun sağ tarafında açıklıkta. Vurabilirsin adamı. Bak geliyor şu an. Geliyor adam. Geldi. Hadi. Sık adama çabuk.
Tren yolunun ne tarafında oğlum, göremiyorum.
Oğlum bak. Benim baktığım yön var yani. Pustuğum. O oradan sağ tren yolunun sağ tarafında kalıyor. Kayalıkların hemen önü ya. Kayalıkların hemen önü. Hemen dibi önü. Arkadaki kayalıkların bak. Arkadaki benim baktığım yöndeki kayalıklarda. Elektroya giden taraftaki kayalıkları diyorum.
Gördüm cesedini. Adam yok.
Ha adam adam orada işte. Adam yok mu?
Pusuya düşürdü herhalde.
Ayak sesi duydum oğlum. Nasıl yok adam?
Adam yok abi. Ceset burada da. Ben o yanında üç tane çalılık var ya, sen orada pustun galiba değil mi? üç tane çam ağacı var. Oradan bandaj yapıyordun.
Evet evet. Evet oradaydım.
Ben oradayım şu an.
Oradaydım. Adam adam oradaydı ama işte benim cesedin yanında şu an. Ayak sesleri duyuyordum temin de şimdi yok ayak sesi.
Aa dur, gördüm adamı, dur. Bana bakıyor.
Vurabilir misin?
Bana bakıyor bir dakika.
Tabancayı al oğlum bence. Sıkıyor, sıkıyor adam sıkıyor şu an.
Ya nereden görüyor ya?
Sıkıyor şu an. Tam dibimde bir yerde sıkıyor sana. Konuşma sesi geliyor bak. Come on man, come on diyor.
Sıkıyor, sıkıyor adam. Adam sıkıyor, dikkat. Eyvah, vurdu mu? Hadi vur şunu, gözünü seveyim hadi.
Kaçıyor. Dur, gördüm adamı da.
Hala sıkıyor, hala. Sıkıyor hala.
Ya bir tane de yumrukla bana vurmaya çalışıyor biri ya. Öldürdüm onu da.
Ben bekliyorum oğlum, ne yapayım? Respawn olayım mı ben?
Respawn ol sen oğlum, koşmaya başla hadi. Öldüysen neyi bekliyorsun hala? Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm, çabuk gel.
Dur bir dakika, giriyorum.
Bir tane daha sıktım hatta. Yakındandım ya.
Aşağıda adam var aşağıda. Şeyde bak.
İtemli mi?
Tren yolunda, evet evet gördü adam bizi galiba. İtemli. Muhsin var.
Gördü mü?
Kayanın tam altında bak, gördün mü?
Bahadır dikkat et.
Abi nerede? Ha, oraya bakıyorum ama.
Tren
Bir dakika, ben göremedim abi.
Ben de göremedim şu an. Ha, sıkıyor bir M dörtte sıkıyor.
Va
yolu sık.
M dörtte biri sıkıyor.
Bize sıkmıyor. Ben duymadım ama. Ya bana gelmedi, bakmasın.
Adamla çatışıyorlar. Adam tren yolunda.
Erman arka bak, bizim çam ağaçları var ya, oraya geçelim, oradan sıkalım.
Ben duydum, M dörtte biri sıkıyordu.
Ben adamın arkasına doğru dolaşıyorum şu an. Aşağı iniyorum, tamam mı?
Gel gidelim biz. Gel gel gel. Nereye gideceğiz söyle.
Şu çam ağaçlarına gel gel.
Abi ya yine aynı yerde vurmasınlar oğlum hadi.
Adam kayboldu, göremiyorum şu an.
Dur gördüm adamı, dur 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 dur.
Nerede çayıl? Kayalığın or şey, çalının orada mı?
Uuu. Burada kaç kişi var?
Gördüm, adam yanımda tam.
üç kişi var. Uf, kaç kişi lan bunlar? iki, dört, altı. Kaç? beş. beş altı kişi var orada.
Adam koşturuyor.
beş altı kişi var.
Adam koşuyor tren yolunda. Ne yapacağız? Ben bir, bir iki tane sıkayım mı?
Vursa mıydım adamı?
Vurdum birine.
Aha sıkıyor.
Kanaması var. Kanaması var birinin.
Sen mi sıkıyorsun şu an?
Ben sıkıyorum. Bir tane daha vurdum adama. Biri, biri öldü.
Aşağıda sürünen benim, tamam mı?
Bir tane daha vurdum adama.
Sürünüyorum bak.
Mermim bitti, bir dakika. Biri bana geliyor. Biri bu tarafa geliyor.
Nerede?
Nereden geliyor? Ne taraftan?
İki tane adamı düşürdüm orada. Diğerleri pustu galiba. Tren yolundan biri bu tarafa doğru yaklaşıyordu. Altı kişilerdi. İkisini indirdim. Öbürleri pustu galiba. Arkaya doğru kaçtılar hemen. Ee, tren yolunun arka tarafında ahır gibi büyük bir tane ev var. Çatısı var. <clears throat> Orada dört kişi kaçtı oraya galiba. üç ya da dört.
Abi sağda bir adam var. Sağda bir adam var itemsiz. Don, donu çıkarmış.
İtemsizse. İtemsizse boş ver.
Burayı
Bak o cesetleri
bizi gördü galiba.
bizi gördün mü?
O adam dikkatini dağıtsaydı bari.
Kayanın tam altındayım ben. Yerde şu an. Uzanıyorum, tamam.
O altı kişi orada birini öldürmüş galiba itemsiz.
Don,
Dur dur, birini gördüm, dur.
donsuz adam yanımdan geçti.
Tren yolunda mısın sen Erman abi?
Abi ben şu...
Tren yoluna çok yakınım. Solundayım tren yolunun. Kayalığın altındayım.
Vurdum birini daha.
Sen misin?
Abi vurulacaksın, geri çekil bak, görebilirler.
Öldü bir daha. üç, üç kişi öldürdüm.
Sağ alttaki tek ağaca geçeyim mi ben?
Bak tren yolundan dümdüz bakarsanız üç tane ceset görürsünüz. üç ceset var orada. üçü de full item. O adamlar orada.
Var mı adam? Gideyim mi?
Bak o adamlar orada büyük ihtimal çıkmadı. Arkaya doğru kaç, kaçıştılar çünkü ben sıkınca. Büyük ihtimal o evlerin orada pusuyorlar şu an. Adam karşımıza çıkabilir. Sıktan gidecektik o tepeye.
Tepeye doğru çıkıyorum şu an ama.
Dur. Şu kim? Aa gördüm adamı, dur. Bak tam karşımızda bak.
Gördüm gördüm. Sıkayım mı?
Vur vur vur. Öldü mü? Düştü.
Bay- yere düştü bilmiyorum. Yere düştü.
Erman abi çabuk gel buraya, çantasını al.
Arkanızdayım.
Göremiyorum seni lan. Heh, yürü yürü dümdüz yürü, sağında biraz.
İleride ileride. Adam ileride.
Sağında. Yürü. Git çan.
Ama biri mi sıkıyor? Bir dakika.
Ekipmanını al gel hemen çabuk, yerleştireceğiz.
Gördüm cesedi.
Çabuk çantayı mantayı al gel hemen. Vallahi şuraya pusalım.
Abi mermi mermi sıkıntısı var.
Arkayı ben aldım Kamışova tarafını. Biri sıkıyor. Ee, okul tarafında M dörtlü. Erman abi aldın mı? Çabuk ol. Açıktasın bak.
Of ya.
Ne, yine mi çıktın? Ne yaptın?
Bu aynen şey olmuyor ya. Takılıyor.
Aa biri vurdu.
Aha biri sıktı sana. Biri sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Üst tarafta galiba, emin değilim.
Kaç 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 kaç. Bana da sıkıyor.
Kanamam var, öleceğim.
Neredesin oğlum? Gel yanıma gel. Yanıma gel.
Aşağı kaçtım aşağı.
Buraya gel. Ne tarafa kaçtın?
Aşağı tam çalılardayım şu an. Bandaj yapıyorum kendime.
Ha dur. Ben de gördüm. Yanına geldim. Kan vereyim mi? Salim Bek yapayım mı?
Dur dur. Gel benimle. Gel benimle çabuk gel.
Geliyorum. Geliyorum. Çapraz koy.
Zikzak yap zikzak.
Çapraz. Gir abi gir abi. Gir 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 gir.
Sen şu saate dur.
Dur. Koru beni.
Kan yap bana.
Ko
Yap yap. Dur mermi değiştiriyorum. Tamamdır.
Abi dur bir dakika. Salim Bek yok. Dur. Koru beni.
Of ya, ben ne arıyordum ya? Bir dakika. Abi, a- oğlum senin adamın çok ses çıkarıyor bak şu an. Ah uh falan yapıyor.
Abi yapabileceğim bir şey yok şu an yani.
Vitamin vereyim al, vitamin vereyim. Vitamin yiyince geçer.
Dur ben, ben yapıyorum.
Abi adamın nereden sıktığını görebildin mi?
Dur ya, bandaj yapıyor yanlışlıkla galiba. Göremedim.
Sıkıyor adam, hala sıkıyor. Adam hala sıkıyor.
Duymadım ben onu. Bana gelmedi ses.
Adam hala sıkıyor. Bizi nerede bu adam ya?
Ya büyük ihtimal bizim sağ tarafımızdaydı. Yani bak göstereceğim şimdi. Bak şu yönde bak. Bahadır. Büyük ihtimal şu baktığım yönde.
Arkadan dolaşabilir miyiz? Görünmeden.
İhtimal var ama düşük. Ya loot gitti orada. O kötü oldu. Boşa vurduk adamı.
Kal- Aldım ben aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Başka server'a girip baktın mı?
Şu an çıktım
Ya
Abi adam.
serverdan, üstümde var itemler.
tamam o zaman. Tamam tamam güzel.
Aa, adamı gördüm, adamı gördüm.
Gör dur.
Adamı gördüm, orada adam.
Nerede? Nerede?
Üstümde, üstümde bak. Tam baktığım yönde, tam baktığım yönde yukarıda. Gördün mü adamı? Çalılıkların arkasında kaldı.
Göremedim.
Bak ağacın, bak bak bak, gördün mü?
Gördüm gördüm. Dur gördüm dur.
Bak bak bak.
Dur dur dur. Sıkma dur.
Sık sık.
Hareket ediyor. Vurdun mu?
Ben yarım saat orada takıldım, beni vurmadı ha.
Vurmuşum lan. Kanaması var, kaçıyor. Arkaya kaçtı.
Evet, kanaması var. Ne yapalım? Ne yapalım?
Gel benimle.
Siz neredesiniz tam olarak şu an?
Aşağıdayız abi. Depo var ya. Onun oradayız.
Duvar tarafındayız. Duvar tarafından gidiyoruz.
Abi sen arkaya al yine.
Tamam.
Oo, oo bu ne lan? Üç kişi koşuyor okula full item.
Evet gördüm, gördüm. Oo.
Hayda, ne yapacağız? Bir dakika bekle.
Abi biz Erman abiyle gireceğiz.
Gel. Gel Erman abi gel sen. Çabuk gel. Ön, ön çıkışa gel. Ön çıkışa gel.
Geliyorum.
Bak çok seri olmamız lazım.
Geldim.
Çabuk ol. Ben şu binaya gireceğim. Oradan keseceğim. Siz çıkışları tutun.
Biz
Çıkışları tutun. En üstüne çıkacağım, oradan keseceğim her yeri.
abi biz ne yapalım? Gireyim mi ben direkt içeri?
Abi çık çıkışları tutun. Girme direkt. Çıktığında vurursun. Çıkışları tut.
Çok ayak sesi yapmayın çok. Adamlar duyar.
Abi adamlar üst katta galiba.
Ben bakıyorum işte, dur üst katta biri.
Merdivenin oradaki sensin değil mi Bahadır?
Dur dur dur.
Benim benim de etrafa bakınıyorum.
Hayda silah. Dur.
Koridorda kimse yok.
Üst katta şu an çatıda görüyorum.
Abi hangi çıkıştan çıkacaklar nasıl bileceğim? Bir yardım lazım.
Ben senin sol çaprazındayım. Görüyorum şu an ön çıkışı.
Ben iki çıkışa birden bakıyorum burada ama. Aha nereden vurdun?
Birini öldürdüm.
Mert
Birini daha vurdum. Aşağı kaçıyorlar, beni gördü biri. Çabuk alttan girin. Sıkın adamları. Bana bakıyorlar şu an. İçeri kaçtılar. Büyük ihtimal ikinci kattalar. Dikkat edin. Üste baka baka çıkın. Dikkat et. Hatta altta da tutabilirsin. Girme, girin. Alt, altta bekleyin. Girin.
Ben girdim şu an içeri doğru.
Altta bekle. Altta bekle.
ön kapıdayım.
Çıkışları yok şu an.
Ben hiç. Üst kattalar değil mi? Eminsin bak.
Bak en üstteydiler, kaçtılar içeri şimdi. Birini öldürdüm.
Erman abi sen misin?
Biri yaralı bak.
Evet.
Sen misin kapıdaki?
Şu an orada bir buçuk
Benim ben.
Tamam.
adam var. Bir buçuk. Ona göre şey yapın. Biri, birine iki tane vursanız ölür zaten.
Abi o öbür taraf. Ya çıkıp vuralım o zaman. Bandaj yapıyordur belki adam.
Adam bağırıyor bak.
Yapıyor zaten de. Siz bilirsiniz. Şu an bir şey yapamıyorum.
Bir dakika.
İsterseniz ittirin.
Bir dakika.
Dışarıdan vurayım.
Bir dakika. Adam koridorda yok şu an. Bahadır arkamda dur sen. Karşı odaya gireceğim direkt, tamam.
Abi odalara dikkat edin. Çok dikkat. İçeride, dışarıda yoklar bak. Ya içerideler ya çıktılar. Çabuk. Çok dikkat edin.
Üst kata çıkmış olabilir. Bahadır koridoru tut. Burada da yok.
Ben merdivene bakıyorum şu an.
Tamam. Bir saniye. Yukarıda yukarıda. Üst, üst, üst katta.
Vurabilir misin abi? Görüş var mı?
Dur adam düşmüş birader. Ha bir tanesi burada. Dur vuruyorum.
Vur abi, vur abi.
Vurdum vurdum. Vurdum düştü.
Öldü mü?
Bir, bir tane daha alması lazım abi bak. Üç kişilerdi. Bir tane daha alması lazım.
Aşağı düştü bu.
Dikkat edin.
Aşağı düştü.
Bir tane daha ceset var yukarıda.
Tamam.
Bahadır çıkıyorum. Sen arkada kal gene.
Abi çabuk olun. Server full. Çok vakit geçiriyor.
Orada orada gördüm. Odada odada vurdu beni.
Sıkıyor sana sıkıyor.
Öldüm.
Öldün mü? Dur dur çıkma.
Şeyde Mosin'in odasında, Mosin'in odasında.
Öldürdüm mü <laughs> Bahadır?
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
<laughs> Gördüm, geliyorum. Ba şeye dur.
Öldürdüm, canım çok az. Abi gelin çabuk, gel çabuk buraya gel oğlum, buraya gel.
Bandaj yap. Erman abi sende şey var mıydı? Salim Bek var mıydı? Kaldıracağız seni.
Yok işte yok.
Adamlarda vardır büyük ihtimal.
Abi çabuk.
Geliyorum. Girdim girdim okula girdim.
Çabuk, bende var Salim Bek bir tane.
Git sen Erman abiye hemen şey yap. Erman abiye çabuk e, Salim Bek yap. Baygın burada, gel yap. Bak üste geldim üste. Yap şuna ben hemen. Çabuk, kanaması var. Bandaj da yap.
Ya abi al şu eline Salim Bek'i.
Acil yapın ölebilirim.
Abi bandaj yap önce.
Dur. Ah be, önce line yaptım ya.
Of adamlar full loot.
Heh kalktım. Adam anlamadığım şey.
Bandaj yap, bandaj.
Dur bandaj yapıyorum, dur bandaj yapıyorum. Kıpırdama abi.
Tamam yap.
Abi full loot adamlar. Ne varsa alın.